Bu nasıl bir horlamak ya? Ne var burnunda be kadın? Üf, ya sabır. Ah. Hmm. Tövbe tövbe. Başlayacağım ama. Öf.
Ay. En yüzü bismillah. Ne oluyor be?
Nazike Hanım, uyandınız nihayet.
Bu sizin herhalde.
Çok rica edeceğim. Başka yerde yatsanız. Horlamanızdan bir gram uyuyamadım da.
Nereye yatacağım ayol? Benim yerim burası. Misafirsen misafirliğini bil. Aa!
Vallahi ben rahat edemezsem hiç kimseye de rahat vermem.
Kadın sen bela mısın? Yatıyor asabımı bozma gece gece. Hasbinallah ve nimel vekil.
Öf.
Ay! Ne oluyor be? Kadın sen bela mısın?
Hmm, öyle derler.
Ay!
Ah.
Allah'ım sen beni nelerle sınıyorsun ya Rabbim.
Ah.
Benden beteri de varmış.
Aha. Ha. Ha. Allah. Ah. Hmm. Ah. Bu ne lan? Ah. Üst lan! Getir ağzıma sok bari.
Ne oluyor ya?
Elinin körü oluyor. Oğlum ne işin var lan senin burada?
Keyfimden değil herhalde baba. Yatacak yer kalmadı, buraya geldim. Ne yapayım?
Oğlum yatacak yer nasıl kalmaz lan?
Şöyle, ablam beni yatağımdan kovdu. Ondan Nazike teyzem yatağından kovmuş. Onda Meziyet Hanım salondan kovmuş.
Meziyet mi?
Ya şey yok mu senin bu kaynana Meziyet?
Biliyoruz biliyoruz kim olduğunu. Ne biçim misafir bu ya? Bu nasıl misafir ya?
Ne misafiri ya? Kadın işgal etti evi. Kaynana yüzünden tüm evin düzeni kaydı. Sen hala uyu. Ah!
Başlarım lan ben böyle kaynanaya. Bu ne lan böyle, bir uykumuz var zaten.
Günaydın Hüsnü.
İyi uyudun inşallah babacığım. Çünkü biz uyuyamadık da.
Çimkirmeyin sabah sabah ya. Daha gözümü açamamışım. Çocuklar nerede?
Okula gittiler.
Siz niye uyuyamadınız?
Acaba?
Misafirimiz yüzünden.
Ya hem davet eden sensin. Bir de sen söyleniyorsun teyze ya.
Ben ne bileyim kadının manyak çıkacağını.
Ya bana sorsan ben sana söylerdim.
Ha işte.
Oh.
Ah, günaydın. Aa, mis gibi kızarmış patates kokuyor. Nazikeciğim, sen o burnuna bir baktır canım.
Hı.
Bu kadar horlaman normal değil çünkü. Banyo neredeydi? Hah. Ah, yani küçük evde uyumak çok zormuş. Onu anladım. Ay Nazike, ben bunları yiyemem. Zeliha, sen bana şöyle rafadan güzel bir yumurta yapıver. Hadi, hadi canım. Ha, iki tane olsun, iki tane.
Zıkkımın pekini, zıkkımın pekini.
Ya bu nasıl bir çeşit ya? Bu nasıl bir çeşit ya? Biz ne yapacağız bundan ya?
Bize ne ya? Meryem'le evlenen sensin. Anası da senin sorunun.
Evet. Aa.
Ah.
Hadi git şunun yumurtasını yap.
Teyze yapacak mı gerçekten?
Abla hazır olunca çağırın beni.
Ah.
Senin var ya.
Ha ha, tam orası şurası ha.
Şurası mı teyze?
Evet, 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 tam orası. Ay, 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 ay. Nasıl yatıyorsunuz o koltukta? Ay. Ay, peki siz bu eve nasıl sığıyorsunuz bir türlü anlamadım. Rahat edebiliyor musunuz bari?
Ah.
Sen gelene kadar biz çok iyiyiz de.
Ah, ah, kızım ha. Bahçesi falan güzel ama küçük anam küçük. Meryem de gelince nasıl sığacaksınız bilmiyorum. Ay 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 tamam kızım acıttın.
Ee, aa.
Hadi geç, geç otur.
Ay.
Acıtma kızım, acıtma.
Ay, ay.
Şey.
Meryem demişken kızcağız sizi evde bekliyordur. Kavuşsanız artık diyorum, nasıl olur?
Tabii canım, ana kız arasında küslük mü olurmuş?
Ben onunla konuşmuyorum. Ne olur bu bahsi açmayın.
Keşke bizimle de konuşmasan.
Oldu o zaman. Böyle güzel bir ortamı bırakmak istemezdim ama mesai var. Ben işe geç kalmayayım. Size iyi günler.
Baba ben de seninle geliyorum.
Ben de geliyorum. Ee, bir şey konuşacağım da seninle. Al teyze, aç ağzını.
Beni bırakmayın.
Ah, hadi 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 hadi.
İyi hadi gelin, hadi gelin bakalım, hadi hadi
Hadi hadi.
Hadi.
gelin bakalım. Gel. Hadi.
Ah.
Öğlene güzel bir yemek yap bari Nazike. Kahvaltı çok zayıf olmuş. Bu ne böyle canım? Aa.
Ya sabır. Şuradan da bir peçete ver. Masada peçete yoktu.
Baba ne olur bir şeyler yap ya. Bu lüzumsuz kadın evden defolup gitmezse ben evden taşınacağım.
Ha ben çok bayılıyorum sanki o şuursuza. Tamamen Nazike teyzenizin kazığı. Pasaportu kayıp diye Almanya'ya dönememiş. Nazike de tutmuş eve davet etmiş. Ha bu benim suçum mu?
Biliyoruz.
Ya baba, bul o zaman pasaportunu defolsun gitsin ya. Yeter. Yakala şu kapkaççıları, başkomiser adamsın sen ya.
Pasaportu olsa gider. Doğru.
Yani.
Pasaportu olsa gider.
Hadi be Hüsnü Başkan.
Halledersin sen başkanım ya.
Tamam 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 be tamam. Haybeye gaz vermeyin. Halledeceğiz.
Ah.
Hı.
Hüsnü? Telefonda sesin çok telaşlıydı. Koştum geldim.
İyi yaptın yavrum. Bak şimdi. Bak şimdi.
Yoksa sen beni mi özledin? Göresin geldi, atladın geldin değil mi? Ya çok hoşuma gidiyor bu hallerin biliyor musun Hüsnü?
Kızım bir dur bir şey anlatacağım ya. Bir dinleyecek misin beni?
Aa, bu sinir ne ayol? Dinliyorum, anlat.
Ananı başımdan al. Hemen bugün. Yoksa hepimiz evden taşınacağız. Ben dahil.
Ya siz iki gün sabredemediniz. Ben yıllardır çekiyorum. Ben ne yapayım?
Senin annen. Tabii ki çekeceksin. Mecbursun.
Ama evlenince senin de annen olacak.
Annem mi olacak?
Anneme anne demeyecek misin? Aşk olsun.
Kızım, üç beş yaş fark var aramızda annenle. Niye anne diyeyim ben? Kafayı mı yedin ya? Ya bak Meryem, çok ciddiyim. Al ananı bizden. Lütfen. Lütfen. Lütfen ya.